Sağlık Bakanlığı koronavirüs için haftalık verileri açıkladı. Türkiye'de son bir hafta içerisinde iki yüz otuz iki bin iki yüz elli üç kişinin testi pozitif çıktı. üç yüz seksen kişi yaşamını yitirdi. İyileşenlerin sayısı ise dört yüz kırk yedi bin yüz otuz iki oldu. Önceki hafta vaka sayısı dört yüz altı bin üç yüz yirmi iki olarak açıklanmıştı. Türkiye'de ilk Kovid on dokuz vakasının tespit edildiği on bir Mart iki bin yirmiden bu yana görülen vaka sayısı on altı milyon beş yüz yirmi sekiz bin yetmişe yükselirken yüz bin elli sekiz kişi hayatını kaybetti. Bugüne kadar uygulanan toplam aşı miktarı ise yüz elli bir milyon altı yüz on bin dört yüz elli altı doza ulaştı. on sekiz yaş üstünde en az iki doz aşı yaptıranların oranı en yüksek on il Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa ve Bartın oldu. En az iki doz aşı uygulayanların oranı en düşük illerse Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Elazığ olarak sıralandı.